A- Az kalsın ölüyordum hakim bey. İki ay kendime gelemedim. Ben böyle uyur gezer bir şekilde dolaşırken de açmışlar davayı.
Yaz. Bu arada süre dolmuş, farkında değilim.
Evet efendim, süre dolmuş maalesef. Ee, İstediklerini elde ettiler, boşandık.
İftira, vallahi iftira atıyor hakim bey. Kuyruk acısı var tabii.
Söz vermeden konuşma hanım.
Ne yapsın Sayın Yargıç? Özür dilerim. İki kocaya rağmen evladının mürvetini göremeyen bir acılı ananın feryatları bunlar. Medyanın dikkatini çekerim.
Söz almadan görüş bildirmeyelim, rica ederim. Evet, başka söyleyeceklerim?
Başka söyleyeceklerim efendim, e, maalesef boşandık ve daha kırkım çıkmadan bu adamla evlendiler. Bu, bu ne bu efendim? Bu, bu şike değil mi?
Efendim izninizle. Evlendiler ama şikeyle desteğiyle değil. Tamamen yasal, gönül rızasıyla. Burada e, mağdur olan esas, heh, mağdur olan taraf biziz efendim.
Yalan, vallahi yalan hakim bey. İşlerine geldiği gibi konuşuyorlar.
Evet efendim, çok affedersiniz ama yani intikam peşinde bunlar.
İkisi de erkek olup da bir işi beceremediler. Ağızlarına yüzlerine bulaştırdılar.
E, hakaret ediyorlar hakim bey.
Erkeklik gururumuzla oynuyorlar burada hakim bey.
Hasta ettiler yavrumu, hasta! Tazminat davası açacağız.
Evet, tazminat istiyoruz bu canilerde Sayın Yargıcım.
Asıl hasta olan kendisidir efendim.
Asıl onlar bize hasta ettiler hakim bey. Burada da- dava açması gereken biziz.
İkisini de sabırla bekledim ben efendim.
Susun. Oturun yerinize. Otur sen de yerine evladım. Bundan sonra söz vermeden konuşanı atarım dışarı. Beyler sessiz olalım, rica ediyorum. Duruşmaya kapalı olarak devam edeceğim aksi halde. Kalk ayağa.
Buyurun efendim.
Şimdi oğlum, Nazan Korkmaz, kocalık vazifeni yerine getirmediğin gerekçesiyle sana boşanma davası açmış.
O değil efendim. O saftır. Asıl anası. Anası. Avukatıyla beraber her türlü filmi çevirdiler bize.
Doğru söylüyor hakimim, doğru söylüyor.
Sayın Yargıcım, şahsıma ve masum müvekkilime yönelik bu sataşmaları şiddetle protesto ediyorum. Hakaret davası açma hakkım vardır. Lütfen zapta geçirilsin. Teşekkür ederim.
Oturun yerinize. Yaz. Daha önce Nazan Korkmaz'la bir yıldan fazla evli kalıp başarılı olamayan Cavit Durak'ın tanıklığı dinlenildi. Daha sonra davalı Selami Korkmaz'a bir diyeceği olup olmadığı soruldu.
Olmaz mı hakim bey? İçim yanıyor. Bana büyü yaptılar bunlar. Basiretim bağlandı, bitirdiler beni. Başlangıçta ne kadar mutluyduk. Onun için bando bile getirtmiştim mahalleye.
Gelin lan buraya, alın. Para şu paralar, alın işte. Hadi. Hadi oynayın, oynayın. Hadi. Gel. Gelin lan, alın bakayım. Alın.
Cavit, dur. Serseri misin oğlum? Dursana oğlum. Durmam. Durmam. Rezil edeceğim ikisini de.
Yaşa Selami!
Düşeceksin lan! Düşeyim. Belki üstlerine düşerim de ikisi de geberir. Çıksın, rezil edeceğim ikisini de. Hadi bakalım. Hadi lan maymun. Keşke ikisini de vursaydım.
Başka lafın yok mu oğlum senin ya?
Yok. O inek de yapamayacak. Görürsün. Benim yapamadığımı oho hayatta yapamaz. <laughs> Bitmiştir. Şu andan itibaren Selami Efendi yandı, hayatı kaydı. Nazan'la evleneceğine tımarhaneye gitsin daha iyi. Sürün, sürünecek, sürünecek, sürünsün eşşoğlu eşek.
Kes şu lafı be oğlum artık ya.
Yapamaz oğlum, biliyorum. Bir şey biliyoruz ki konuşuyoruz değil mi? Na şuraya yazıyorum.
E, hadi beyler, naşlayalım.
Tamam abi. Nezi.
Hmm.
Ne yapıyorlardır lan şimdi?
C.
Aa, ama bak şimdi öyle her şeyleri yerlere atma yavrum. Peşine söyleyeyim, ben öyle dağınıklıktan hiç hoşlanmam.
Aman takma böyle şeylere Selami Allah aşkına. Karı kocayız artık biz. Toplarız birazdan. Hadi soyun.
<laughs> Yalnız bak, şimdi erkek soyunurken öyle bakılmaz. Hadi sen bir dön arkana hayatım.
Şaka mı bu?
Ne şakası yavrum? Annem hep anlatırdı. Rahmetli babamı daha bir kere olsun yanımda soyunurken görmemiş. Hadi yavrum dön arkana bakayım. Hadi.
Tamam tamam. Çabuk soyun ama.
Tamam, şuradan bir de benim şu pijamamı versene bakayım. Ya ama bak hani bakmayacaktın? Hadi. Gelin ilk günden görürse damadın kısmeti kapanırmış.
Hadi güzel kızım, hadi göreyim seni. Ay güzel Allah'ım, sen bu sefer yüzümü kara çıkar.
Nazan dur. Şu lambayı söndürsene hayatım.
Neden? Kocam değil misin benim?
Nazan dur yapma. <laughs> Yapma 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 gıdıklanırım.
Yerim seni, yerim seni.
Nazan yapma gıdıklanıyorum yapma gıdıklanıyorum.
Yerim.
Yapma Allah aşkına bak bak. Dur dur biraz konuşalım Nazan, acelemiz ne? Şey bak ne diyecektim işte sen bu bana bak kız, yoksa bu Cavit hıyarına da mı böyle cilveler yapıyordun ha?
Aman bırak şimdi Cavit'i Allah aşkına. Sarıl bana.
Nazan.
Gel sarıl bana sevgilim de.
Nazan. Nazan.
Sevgilim de.
Nazan dur. Nazan dur bak bir şey söyleyeceğim bir şey. Eh, bana bak. Yoksa sen bu Cavit hıyarına da mı böyle gıdıklamalar falan yapıyordun ha?
Ay buraya Cavit'i konuşmaya mı geldik Allah aşkına? Bak duramam artık ben.
Nazan.
Duramam artık ben.
Nazan.
Sarıl bana.
Nazan dur.
Sarıl bana. Dur.
Nazan dur, dur sevgilim. Nazan dur bak. Nazan.
Aa, aa, Nazif. Azmış bu kız. Azmış.
Hırsız mı kaçmış?
Aa boğuyor. Boğuyor ayol çocuğu. Öldü. Damat öldü.
Evet, kim ulan o? Ee, tamam öldürdü kızı. Top patladı oğlum, top. Ne topu lan? Abi, açın! Nazan'ım öldü. Ben de onu geberteceğim. Açın kapıyı oğlum. Açın kapıyı.
Ne oldu öyle kız?
Tabanca patladı anne.
Ne var? Ne var? Yine ne oldu? Niye dayandın kapıya?
Dur! Açın! Öldürdü mü?
Defol şuradan sarhoş, polis çağırın vallahi.
Nazan'ım öldü mü?
Niye ölsün ayol? İçeride kocasıyla yatıyor.
Yatıyorlar mı? Şey mi yapıyorlar?
Ah, günaydın evladım, bir şey mi istemiştin?
Günaydın anneciğim. Şey bir banyoya gidecektim de.
Ah, gir evladım, gir. Gir benim güzel damadım. Her şeyini hazırladım. Havlun, çamaşırların içeride.
Sağ olun, zahmet oldu size.
Aa, ne zahmeti oğlum. Nazancığım uyuyor mu?
Aman! Şimdi uyudu. Bırakalım uyusun anneciğim. Uyusun.
Kız, kalk. Gelin kısmı bu kadar uyur mu? Kalk da kocanın kahvaltısını hazırla.
Ne oluyor anne ya? Ne oluyor ya?
Aa, elinin körü oluyor. Kız meraktan çatlayacağım. Tamam mı? Ne oldu söylesene.
Olmadı, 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 olmadı. Çok uğraştım, olmadı.
Allah kahretsin seni, Allah kahretsin. Beceriksiz.
Ay ne vuruyorsun ya? Selami de bir tuhaf çıktı ha.
Tuhaf mı? Kız bu da mı hasta yoksa? Eyvah! Komşular dört gözle bekliyor. Kızda bir sakatlık var demezler mi? Ne yapacağız şimdi?
Kırmızı mürekkep alıp çarşafa mı sürsek acaba?